Bir yanında. Efendim geçelim haberlerimize. Ee, birazdan da bağlanacağız zaten Şişli'ye ve özellikle Anıtkabir'e, Ankara'ya. İstanbul'da gerçekleştirilen birinci ürün yerleştirme sempozyumuna Fox Türkiye sponsor oldu efendim. Sempozyumda ürün yerleştirme uygulamasının püf noktaları masaya yatırıldı.
Ürün yerleştirme markaları doğal bir görünümde televizyondaki program ve dizilerde kullanmaktır.
Ürün yerleştirme yani reklamcılığın en yeni yöntemlerinden biri. Türkiye'de gittikçe yaygınlaşıyor, elbette kurallar dahilinde.
Çoğunlukla dizilerde uygulanıyor. Ee, en fazla iki tane ürün yerleştirmesi yapılıyor.
Ürün yerleştirme küresel bir endüstriye dönüştü. Her geçen gün daha fazla firma talepte bulunuyor.
İşte gelişen bu reklam dalına dair ilk geniş katılımlı sempozyum İstanbul'da gerçekleştirildi. Fox Türkiye sponsorlar arasındaydı.
It's all brand new, um, it's growing.
Ürün yerleştirme Türkiye'de henüz çok yeni ve gelişmekte.
Bu reklam sürecinden farklı gitmesi gereken bir iş olduğu için ayrı bir ekip kurduk.
Sempozyumun katılımcıları kendi deneyimlerini paylaştı. Amaç ürün yerleştirme metodunun daha da etkin kullanılmasıydı. Bu yöntemin nasıl uygulanması gerektiği konuşuldu. Dünya ve Türkiye'den en yetkili alanında uzman isimler tartıştı.
Yalnızca senaryo el verdiği müddetçe ürün yerleştirme yöntemi kullanılabilir.
Efendim ürün yerleştirme çok önemli. O nedenle bu haberi sizlerle paylaştık.